Merhaba, ben Seval. Anadolu Isuzu'da D-Max marka ve bayi geliştirme sorumlusuyum. Ve tam bir Isuzu D-Max tutkunuyum. Anadolu Isuzu'ya hoş geldiniz. Biliyorsunuz Japon teknolojisi harikalar yaratmaya devam ediyor. Japonya'nın ağır sanayi üreticilerinden Isuzu'nun güçlü altyapısının kullanıldığı İsuzu D-Max ilk kez bin dokuz yüz altmış yedi yılında Isuzu K B olarak üretilmiş ve ilk üç kasa K B olarak devam etmiştir. bin dokuz yüz seksen dört yılında Isuzu T F R olarak isim değiştirmiş ve iki kasa T F R olarak devam etmiştir. D-Max adıysa ilk kez iki bin dört yılında satışa sunulmuş ve günümüze kadar gelmiştir. D-Max adı nereden gelmiştir peki? Durability Maximum'dan geliyor. Türkçesiyle maksimum dayanıklılık demek. Isuzu ülkemizde yirmi altı bayi, otuz iki satış noktası ve elli sekiz ilde doksan iki servisiyle hizmet vermektedir. Şimdi Isuzu D-Max'in yenilenen gücüyle tanışalım. Dünden bugüne dayanıklılığı ile dikkat çeken Isuzu D-Max, güven veren özelliklere sahip. Şoförün sağ üst tavanında bulunan ve acil durumlarda basıldığında direkt yüz on ikiye bağlanan S O S butonu bu güveni artıran bir yenilik. sekiz yüz milimetre sudan geçiş yüksekliği, otuz beş derece tırmanma, otuz nokta beş derece yaklaşma ve yirmi dört nokta iki derece uzaklaşma açıları bulunan Isuzu D-Max, ileri sürüş destek sistemleri sayesinde profesyonel bir deneyim sağlar. Isuzu'nun bir dokuz motoru yüksek tork ve güç sunarken aynı zamanda yakıt ekonomisini de beraberinde getirir. Uluslararası testlerden geçirilen Isuzu motoru bu güvenilirliğini kanıtladı. Yeni şasi tasarımı sayesinde daha dayanıklı ve gelişmiş bir fren sistemine sahiptir. İç tasarımında ise koltuk ısıtma, geniş saklama alanları, arka klima ve U S B şarj girişi gibi konfor ve kullanışlılık sağlayan detaylar yer alır. CarPlay ve Android bağlantı desteği ile akıllı telefon entegrasyonunu da kolaylaştırırken refakatçi aydınlatma ve hoş geldin ışığı ile sürüş deneyiminiz daha keyifli hale gelir. Römork savurma sistemi, römorkun gezinmesini veya savrulmasını algılar. Sorunun giderilmesine yardımcı olmak amacıyla hızını düşürerek daha kontrollü çekiş sağlar. Sistem, motor torkunu azaltarak ve tekerleklerdeki fren basıncını kademe kademe artırarak aracı yavaşlatır. Römork savurma sistemi sayesinde Isuzu D-Max ile yolculuklar daha konforludur. Peki Isuzu D-Max'in donanım paketleri neler? V-Cross, V-Joy, V-Life ve V-Go olmak üzere dört farklı donanım paketinin hepsi güvenilir, hepsi konforlu. Daha fazlasını isteyenler için D-Max V-Cross fazlasıyla güçlü.
İsuzu D-Max V-Cross'ta adaptif hız sabitleme, kör nokta algılama, stereo kamera sistemi, arka radar, trafik işareti tanıma, yağmur ve ışık sensörleri yer alıyor. Bu özelliklerle birlikte çoklu çarpışma önleyici, otomatik fren sistemi ve şerit takip sistemi de bu donanımda yer alıyor. Ayrıca V-Cross'larda sekiz adet, diğer modellerde yedi adet bulunan airbag ile güvenlik her zaman ön planda. dört çarpı dört ve dört low çekiş sistemine sahip İsuzu D-Max V-Cross'lar elektronik arka diferansiyel kilidi sayesinde off-road tutkunlarına üst düzey bir performans sunuyor. Dış tasarıma geçecek olursak mevcut dokuz renk seçeneği içinden bu yıl yenilenen üç rengiyle daha canlı. Yeni tasarım ön panjuru aracı daha estetik bir duruş kazandırıyor. on sekiz inç alaşım jantları gümüş, elmas kesim ve metalik koyu gri seçenekleriyle daha sportif ve keskin bir görünüm sağlıyor. Arka stop ve sis lambası metalik koyu gri rengiyle ön plana çıkıyor. Göz alıcı dış tasarımı kadar yenilenen iç tasarımıyla da gücüne güç katan İsuzu D-Max, zorlu yolculukları sizin için en konforlu hale getiriyor. Bu konforu değişen koltuk döşemeleriyle de sağlamaya devam ediyor. Başlangıç paketi hariç tüm donanım paketlerinde yenilenen deri koltuk ve kumaş koltuk seçeneği ile sadelik ve şıklığı bir arada sunuyor. Bahsettiğimiz tüm özellikleriyle merak uyandıran İsuzu D-Max'in yenilenen gücüne sahip olmaya hazır mısınız?
İsuzu D-Max. Güç. Şimdi.